Herkese merhaba. Remax Zeytin Gayrimenkul Danışmanı Özgür Açıkgöz ben. Şu an Yeşilkent sitesi içerisinde ikiz olmasına rağmen neredeyse tam müstakil villa büyüklüğünde arsaya sahip bir 3+1 villa içerisindeyiz. Şu an dıştan görünümü bu. Gördüğünüz şu sol taraftaki villa. İçeriye giriyoruz yavaşça. Hem ön hem arka bahçeye sahip bir villa burası. Şu an ev sahipleri içinde yaşamıyor. Şehir dışındalar. O yüzden bahçe mobilyaları bu şekilde koyulmuş. Şuraya bir duşakabin yapılmış. Denizden geldiğiniz zaman üstünüzdeki kumları vesaire atabilmeniz için bir duş yapılmış buraya. Burası arka bahçesi. Gördüğünüz gibi gayet geniş. Keyif yapabileceğiniz, oturabileceğiniz, akşamları, akşam yemeklerini yiyebileceğiniz, mangal yakabileceğiniz müthiş bir alan. İçeride bizi hemen mutfak karşılıyor. Sol tarafımızda şöyle ufak bir tuvaletimiz var. Salondan bağımsız. Şöyle bir mutfak alanımız mevcut. Sonra iki basamakla şöyle göstereyim. Salona giriyorsunuz. Salon alanı da oldukça geniş. Yemek masasına bakarsanız eğer mutfakta yemeğinizi yiyip ondan sonra salona geçebilirsiniz. O kadar geniş bir alanı var. Alt katında bodrumu var. Burası kadar bir alana sahip bodrumda. Hiç bodruma inmeyeceğim şimdi. Üst kata çıkıyorum. Üst katta şöyle bir banyo tuvalet var. Gayet geniş. Burada bir yatak odası. Gezelim. Bu odanın balkonu da böyle. Rahatlıkla masa sandalye atılabilecek şekilde. Bir yatak odası da burada var. Odalar gördüğünüz gibi gayet geniş ve kullanışlı. Odadan şöyle bir balkona da çıkıyoruz. Sonra üst katına çıkıyoruz. Üst katındaki yatak odasını şu an depo olarak kullanıyorlar. O yüzden biraz dağınık gözükebilir. Şöyle de geniş bir teras alanına sahip.
Bu ve bunun gibi birçok video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.